27. gece. Bu gecede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe-i Muazzama'dan, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürütülmüş ve Mescid-i Aksa'dan da 7 kat sema aşılarak Sidretül Münteha'da geçerek Allah Teala Hazretleri ile buluşmuşlardır. Zamandan ve mekandan münezzeh olarak Allah Teala ile buluşmuşlardır. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Mevla Teala buyuruyor ki: Subhanellezî, öyle Allah'ı tenzih ederim ki esra yürüttü bi abdihi kulunu leylen bir gecede, leylen bir gecede kulunu yürüttü. Nereye yürüttü? Minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kulunu bir gecede yürüten Allah'a tesbih ederim, tenzih ederim. Ellezî öyle Mescid-i Aksa ki, bak Mescid-i Aksa Kur'an-ı Kerim'de ismi geçiyor. Uyanık olalım bak, kaçırmayalım. Hiçbir şey kaçırmayalım. Salih gel bu tarafa gel. Sen duyamıyorsun beni orada. Hoparlör çalışmıyor zaten.
Duyuyorum.
Gel daha yakından duy. Bak ne diyor burada, bak iyi dinle. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Mescid-i Aksa'dan bahsediyor. Öyle mescit diyor ki Mevla. Ellezî öyle mescittir ki bâraknâ havlehu, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa. Peki ya niçin yürüttük? Linuriyehu göstermek için min ayatine ayetlerimizi innehu Allah Teala Hazretleri huves semi'ul basir ziyade işiticidir. El basir ziyade görücüdür. Okumuş olduğum ayet-i kerimenin manası budur. Miraç olayı şundan sebep gerçekleşti. Hicretin 10. yılı. Yani estağfurullah. Estağfurullah. Peygamberimize peygamberliğinin gelişinin 10. yılı. Son 3 yıl içerisinde, yani 7. yıl, 8. 9. 10. Son 3 yıl içerisinde